Hepimiz zaman zaman üzülürüz, bu hayatın bir parçası. Peki ya size üzüntünün yenilmesi gereken bir düşman değil de aslında bize bir şeyler fısıldamaya çalışan kadim bir öğretmen olduğunu söylesem? Gelin bu bölümde üzüntüyle olan ilişkimizi kökünden değiştirecek o felsefi araçlara birlikte bakalım. Her şeye bu temel soruyla başlayalım isterseniz. Modern hayatın bize ilk öğrettiği şey ne? Üzüntüden kaç, onu bastır, hemen kurtul. Ama felsefe bize bambaşka bir kapı aralıyor, çok daha bilge ve çok daha güçlü bir yol gösteriyor. Bu baskıyı hepimiz üzerimizde hissediyoruz, değil mi? Sosyal medyada, reklamlarda sanki herkes sürekli mutlu olmak zorundaymış gibi bir hava var. Bu durum, üzüntü gibi son derece insani ve doğal bir duyguyu sanki bir anormallikmiş, bir hataymış gibi görmemize yol açıyor. İşte bütün meselenin özeti aslında bu karşılaştırmada. Sol tarafta üzüntüyü bir problem, bir arıza olarak gören modern yaklaşım var, sağdaysa onu bir büyüme fırsatı, bir öğretmen olarak kucaklayan felsefi bakış açısı. Biz bugün sağ taraftaki bu kadim bilgeliğin peşine düşeceğiz. Haydi o zaman ilk felsefi aracımıza dalalım. Stoacıların bize sunduğu o inanılmaz pratik yöntem, yani kontrol çemberi. Düşünsenize, neredeyse iki bin yıl önce söylenmiş bu basit cümle aslında tam bir zihinsel devrim. Stoacı filozof Epiktetos bize enerjimizi nereye harcamamız gerektiğini söylüyor. Zihnimizdeki o bütün karmaşayı temizlemenin ilk ve en önemli adımı tam olarak bu ayrımı yapabilmek. Peki bunu günlük hayatta nasıl uygulayacağız? Aslında çok basit. Kendinizi üzgün hissettiğinizde bu üç adımı takip edin. Mesela sizi üzen şey geçmişte yaşanmış bir olay mı? E, bu sizin kontrolünüzde değil. Veya bir başkasının sizin hakkınızdaki düşüncesi mi? Bu da sizin kontrolünüzde değil. O zaman yapmanız gereken tek şey zihinsel enerjinizi oradan çekip değiştirebileceğiniz tek şeye, yani kendi tepkilerinize odaklanmak. Şimdi gelelim ikinci felsefi derse ve belki de üzüntümüzün en derindeki kaynağına, kendi beklentilerimize. Hani çoğu zaman farkında bile olmadığımız o beklentilere. Bu gerçekten çok güçlü bir kavram. Amor fati, kaderini sevmek. Yani sadece iyi anları, mutlulukları değil, zorlukları, acıları, hayal kırıklıklarını da hayatın bir parçası olarak kabul etmek. Hatta sevmek. Neden mi? Çünkü hepsi ama hepsi bizi biz yapan şeyler. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Genellikle bizi üzen şey olayın ta kendisi değil, o olayın bizim beklentilerimizi karşılamamasıdır. İşte Amor Fati bu beklenti zincirini kırarak bizi özgürleştiriyor. Üzüntüyü bir düşman olmaktan çıkarıp hayat yolculuğunun anlamlı bir parçası haline getiriyor. Üçüncü bakış açımız ise bize belki de en büyük teselliyi sunan fikirlerden biri. Her şeyin sürekli bir değişim içinde olduğu gerçeği.
Budist düşünceden antik Yunan'a uzanan kadim bir bilgelik bu. Tıpkı bir nehrin asla aynı kalamaması gibi, duygularımız da, içinde bulunduğumuz durumlarda asla kalıcı değil. Panta Rhei kulağımıza şunu fısıldıyor adeta. En yoğun acı bile bir gün hafifleyecek. En karanlık gece bile bir sabaha uyanacak. Bu, dayanma gücü için verilmiş bir söz gibi. Şimdi bir anlığına durun ve dürüstçe kendinize sorun. Sizi bugün belki de kahreden bu olay, on yıl sonraki haliniz için ne anlam ifade edecek? Şöyle bir düşününce, zamanın bu devasa perspektifi bugünün acısının o keskinliğini nasıl da anında törpülüyor, değil mi? Ve şimdi belki de en dönüştürücü araca geldik, acının içinde anlam bulma sanatı. Bu özellikle Viktor Frankl gibi hani hayal bile edemeyeceğimiz zorluklardan geçmiş düşünürlerin bize miras bıraktığı o inanılmaz fikir. Bu o kadar can alıcı bir nokta ki, bizi üzen, yaralayan o deneyimler aslında karakterimizin dövüldüğü, şekillendiği ateşten potalardır. Onları sadece başımıza gelen kötü bir şey olarak değil de, bizi daha bilge, daha güçlü kılan dersler olarak görmeye başladığımız an, işte o an her şey değişiyor. Bir düşünün, sabrı, başkasının acısını anlama yetisi olan o empatiyi, fırtınalar koptuğunda ayakta kalma gücünü yani dayanıklılığı, bunları başka nerede öğrenebiliriz ki? Konfor alanımızda değil, işte tam da bu kederli anların tam ortasında yeşerir bu erdemler. Ve işte Marcus Aurelius'un bu muhteşem sözü sanki şu ana kadar konuştuğumuz her şeyi alıp tek ve güçlü bir cümlede damıtıyor. Asıl güç dışarıdaki olaylarda değil, bizim o olaylara dair yargılarımızda. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? O yargıyı değiştirme gücü her zaman, her an bizim elimizde. Peki, tüm bu felsefi araçları cebimize koyduktan sonra artık üzüntüye bambaşka bir gözle bakmaya hazırız, değil mi? Bu metafor harika değil mi? Eski hedefimiz neydi? Ruhumuzu ezen o ağır üzüntü taşından bir an önce kurtulmak. Peki ya yeni hedef? O taşı alıp daha yükseğe tırmanmak için kendimize bir basamak yapmak, üzüntüyü bir yükten bir güce dönüştürmek. İşte bütün mesele bu. Unutmayın, hayatın en derin bilgeliklerini ve kendi içimizdeki o en parlak ışığı genellikle en zorlu, en karanlık anlarımızda keşfederiz. Belki de üzüntü, ruhumuzun gökyüzündeki yıldızları daha net görebilmesi için inen o kıymetli karanlıktır.